Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Bülent Orakoğlu. yirmi sekiz Şubat sanıkları CUNTA mı yoksa ülkeyi düşmandan kurtarmış kahramanlar mı? Karşımızda milyonlarca insanı mağdur etmiş, Türkiye'de ekonomik olarak diz çöktürmüş, ülkemizi kamplara bölmüş, Milli Güvenlik Siyaset Belgesi ve MASK belgelerinde P K K terör tehdidini alt sıralara indirerek Türk milletinin milli ve manevi değerlerini ve inançlarını birinci tehdit olarak üst sıraya çıkarmış, ordunun hiyerarşisini bozan cuntacılar değil de sanki ülkeyi düşmandan kurtarmış kahramanlar var. yirmi sekiz Şubat davasının Ankara on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldüğü ilk süreçte haklarında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen sanıkların neredeyse tamamına adli kontrol şartı ve yurt dışına çıkış yasağı konularak tahliye edilmeleri kamuoyunda tepkiyle karşılanmış, mahkeme heyeti hakkında güvensizlik oluşmuştu. Sayıları birkaç yüzü bulan sanık yakınları tarafından tutukluların mahkeme salonuna getirilişlerinde mahkemeyle diyaloglarında kendilerine alkışlarla tezahürat yapılıyor, müşteki avukatları alenen tehdit ediliyordu. Mahkemeye ve salona sanıklar ve sanık yakınları tamamen hakim olmuşlardı. Sanıklar mahkemede emir komuta zinciri içinde hareket ediyorlardı. Öyle ki sanıklar lehinde olabilecek bazı gerçekler duruşmalarda ağız birliği etmişçesine hiçbir sanık tarafından dile getirilmiyor, duruşmalarda ve medyaya yapılan açıklamalarda bireysel hareket edilmiyordu. Örneğin darbe sürecinde Demirel'in darbecilerle işbirliğinden rolünden hiç söz edilmiyordu. Tüm sanıklar derin yapıyla ilişkili üst düzey yetkililerce beraat edeceklerine inandırılmışlardı sanırım. Özel yetkili mahkemelerin kapatılması sonrasında dava Ankara beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne verilmişti. Mahkeme uzun duruşmalar sonrasında yirmi sekiz Şubat'ın küresel bir darbe olduğu tespitiyle aralarında Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanlarının olduğu yirmi bir üst düzey askere darbe suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmişti. Dava süreci istinaf mahkemelerinde sürerken Doğu Perinçek başta olmak üzere bazı gazeteciler mahkemenin verdiği karara karşı eleştiri sınırlarını aşan bazı iddiaları çeşitli televizyon programlarında ve köşelerinde dile getirmeye devam ediyorlar. Öncelikle yirmi sekiz Şubat davası sanıklarının psikolojik harekat ve harp uzmanı olmaları nedeniyle savunmada ürettikleri argümanlar davanın tanığı olan dönemin önemli siyasi aktörlerini etki altında bırakmıştı. Örneğin yirmi sekiz Şubat darbe değildir, Erbakan ölmeseydi bu dava açılmazdı. yirmi sekiz Şubat Erbakan'ı değil, Çiller FETÖ işbirliğini hedef aldı gibi asparagas psikolojik harp söylemleri karşısında yirmi sekiz Şubat davasına tanık olarak çağrılan Dönemin önemli siyasi aktörleri Çiller ve rahmetli Hasan Celal Güzel haricindekilerin tümü yirmi sekiz Şubat darbecilerin davacı olmamışlardı. yirmi sekiz Şubat davası dönemin önemli siyasi aktörlerince kendi kaderlerine terk edildiği için FETÖ bu fırsatı kaçırmamış, yirmi sekiz Şubat'ı da sulandırarak darbecilerin yargılanmaları ve ceza almalarını engellemeye çalışmıştı. Başbakanlık Teftiş ve Devlet Denetleme Kurullarının sivil ayaklarla ilgili yaptığı araştırma ve soruşturmalarda paralel yargı organlarının yirmi sekiz Şubat medyasının darbeci aktörleriyle Gezi ve on yedi yirmi beş Aralık'ta ittifak halinde oldukları için yirmi sekiz Şubat'ta sivil ayakların yargılanamadığı tespiti bu açıdan önemli sanırım. yirmi sekiz Şubat Cuntası tarafından üretilen psikolojik harp argümanları. Dönemin Başbakanı Erbakan'ın kendisine gelen Batı Çalışma Grubu darbe belgesini Cumhurbaşkanı Demirel'e iletmesi darbeciler hakkında gereğinin yapılmasına yönelik bir tavır ve işaret anlamını taşır. Eğer Erbakan yirmi sekiz Şubat darbecileri hakkında iddia edildiği gibi bir tutum ve davranış içinde olsaydı, herhalde Batı Çalışma Grubu'nu deşifre eden belgeyi Demirel'e vermezdi. Ankara beşinci Ağır Ceza Mahkemesi yirmi bir sanığa darbeye teşebbüsten verdiği ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yirmi sekiz Şubat'ın küresel bir darbe olduğunu açıkça ortaya koydu. Batı Çalışma Grubu'nun yasa dışı Türkiye'de darbe şartları yaratma amacıyla kurulan illegal bir oluşum olduğunun altı çizildi. Perinçek, yirmi sekiz Şubat'ta Erbakan hedef alınmadı, FETÖ ve Çiller hedef alındı. Bunun ispatı o koskoca Atasagun'un imzası bulunan MİT raporudur. Eski MİT Müsteşarı Şenkal Atasagun'un Milli Güvenlik Kurulu'na sunduğu on bir sayfalık FETÖ raporu yirmi dört Haziran iki bin dört tarihlidir. Perinçek'in raporun tarihini belirtmemesi kamuoyunu aldatmaya yöneliktir. Üstelik dönemin Başbakanı rahmetli Erbakan, yirmi sekiz Şubat'ta Refah Yol hükümetini düşürmek için D Y P'li milletvekillerine baskı yapıldığına, hatta bazılarına para teklif edildiğine, tehdit dahil her yolun denendiğine inandığını belirtmişti. Bu tehdidin Çevik Bir tarafından yaptırıldığını söylendiğini açıklayan Erbakan, milletvekillerinin ya istifa edin ya da Yassıada'ya gidersiniz şeklinde tehdit edildiklerini açıklamıştı. Üstelik FETÖ savcısı Mustafa Bilgin'in yirmi sekiz Şubatçılarla P K K ve FETÖ işbirliğini ortaya çıkarabilecek önemli olayları örterek iddianameye dahil etmemesi, cuntanın gizlenmeye çalışılan kirli yüzünü ortaya koymaktadır. yirmi sekiz Şubat'ta cuntanın FETÖ'yü ve Çilleri hedef aldığı yalanını dillendirerek kamuoyunu yanıltan Perinçek ve diğer gazeteciler, cuntanın psikolojik harp söylemlerini dillendirerek neyi amaçlamaktadırlar? İyi niyetli olmadıkları açık. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.